Sayın seyirciler, Saadet Partisi İlçe Başkanı Yavuz Banuşoğlu düzenlediği basın toplantısında yirmi iki Temmuz seçimlerini değerlendirdi. Banuşoğlu, biz parti olarak görevimizi yaptık, vatandaşa gerçeği anlattık. Umarız A K P hükümeti bizi haklı çıkarmaz diye konuştu.
Dün akşam parti lokalinde bir basın toplantısı düzenleyen Saadet Partisi İlçe Başkanı Yavuz Banuşoğlu önce seçimde partilerine oy veren seçmene teşekkür etti.
Malumunuz yirmi iki Temmuz'da Türkiye Milletvekili genel seçimlerini gerçekleştirdi. Bu seçimlerin İnegöl'ümüze, ülkemize ve tüm dünyaya barış, huzur ve adalet getirmesini temenni ediyoruz. Ve yine bu seçimlerin ülkemize iyinin, doğrunun gelmesinde bir vesile olmasını canı gönülden dileyerek konuşmama başlıyorum. Çok değerli ilçe halkımız, bu seçim esnası içerisinde teşkilatlarımızın, milletvekili adaylarımızın yapmış olduğu çalışmalarda teşkilatımıza, adaylarımıza göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı ilçe halkımıza şükranlarımızı sunuyoruz, teşekkür ediyoruz. Ve yine yirmi iki Temmuz seçimlerinde cansiperhane çalışan teşkilat mensuplarımızın tamamına, hanım kollarımıza, gençlik kollarımıza, mahalle teşkilatlarımıza ve belde teşkilatlarımıza teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Ve yine yirmi iki Temmuz seçimlerinde bizleri oylarıyla destekleyen tüm seçmenlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ve kendilerine buradan şunu hatırlatmak istiyoruz. Saadet Partisi'ne gönül vermiş, Saadet Partisi'ne oylarıyla destek vermiş tüm dost ve gönüldaşlarımıza, seçmenlerimize şunu söylüyoruz ki sizin vermiş olduğunuz oylarınız boşa gitmedi. Zira sizler bu oyu verirken önce ahlak ve maneviyat olmadan hiçbir şeyin olamayacağını bir daha teyit etmiş oldunuz. Zira siz oylarınızla dünyada başka örneği kalmamış I M F politikalarının Türkiye'de artık uygulanamayacağını tekrar teyit etmiş oldunuz. Zira siz oylarınızla ırkçı emperyalizmin komşumuz Irak'ta altı yüz elli bin kişiyi katlederken yine Avrupa'nın ortasında Bosna'da işlenen cinayetlere karşı dik durdunuz. Bunun için oylarınızı haktan yana kullandınız. Zira siz oylarınızla dünyada iyinin, doğrunun, güzelin, adaletin ve barışın gelmesi için bu böyle gitmez dediniz.
Saadet Partisi'ne gönül vermiş tüm teşkilat mensuplarımız ve oyları ile bize destek veren tüm seçmenlerimiz, kalbiniz müsterih olsun. Yarın size hiç kimse kardeşimin oğlu neden uyuşturucu müptelası oldu diye soramayacak. Yine yarın size hiç kimse neden Beyazıt Camii bakımsız beklerken bizim vergilerimizle kiliseler ihya ediliyor diye soramayacak. Yarın size hiç kimse Avrupa Birliği'ne madem alınmayacaktır, niye bu kadar taviz verdik, niye Kıbrıs'ı verdik diye gelip de soramayacaktır. Yarın size hiçbir kasketli köylü Ahmet amca mahsulüm para etmiyor, traktörüm, sabanım, toprağım, tarlam icralık oldu diye ah vah edemeyecektir. Yine yarın size sakallı Hüsnü amca torunumu en iyi okullarda, kolejlerde okuttum ama dinini, ahlakını öğretemedim. Bugün beni yoksullar evine terk etti diye ah vah edemeyecektir.
Banuşoğlu ayrıca seçim öncesi vatandaşı ülkenin konumunu anlatmalarına rağmen mevcut hükümetin yine iktidara geldiğini söylerken bu konuda umarız A K P bizi haklı çıkartmaz diye konuştu.
Ve yine tüm gönüldaşlarımıza, partimize oy veren tüm dostlarımıza, seçmenlerimize yine tarihe bir not düşmek adına şunu söylemek istiyorum ki sizler öyle bir yere oy verdiniz ki silinmez kayıtlara geçti ve inşallah bir gün sağ tarafınızdan o size tekrar iade edilecek. Değerli ilçe halkımız, bize göre bu seçim çalışmaları esnasında en faydalı olan yanını aktarmak istiyorum. Tüm teşkilatlarımız, tüm milletvekili adaylarımız, liderimiz değerli büyüğümüz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız, genel başkanımız ve genel başkan yardımcılarımız tüm mitinglerde, konferanslarda, salon toplantılarında ve ülkemizin her köşesinde yapmış oldukları çalışmalarda I M F'siz bir ekonominin Türkiye'yi ancak felaha ulaştırabileceğini ifade ettiler. Yine Orta Doğu Projesi'nin dünyayı kana bulayacak bir proje olduğunu ifade ettiler. Önce ahlak ve maneviyat olmadan hiçbir şeyin olamayacağını ifade ettiler. Bu gerçekleri bu bir aylık süre içerisinde ülkemizin tüm insanlarına, tüm köylülerine, tüm vatandaşlarına duyurmuş olmanın, bu manevi sorumluluktan kurtulmuş olmanın huzuru içerisindeyiz. Ve yine bu anlatımlardan sonra, bu duyurulardan sonra, bu çalışmalardan sonra şunu ümit ediyoruz. Yeni kurulacak olan hükümetimiz, yeni seçilecek olan, seçilecek olan Cumhurbaşkanımız, yeni seçilen parlamento, Bu gerçekler ışığında, bu anlatımlar ışığında, bu doğrular ışığında programlarını buna göre ayarlarlarsa, I M F'siz bir politika uygularlarsa, D sekizleri hayata geçirirlerse, yeni bir dünyanın temelini atmak için programlarını buna göre uygularlarsa biz buradan şunu vaat ediyoruz ve şunu söylüyoruz ki biz de onların destekçisi oluruz, duacısı oluruz, yanlarında oluruz. Ama tüm bu gerçekler ışığında hala geçmişteki hatalara devam edecek olurlarsa, nasıl olsa halk, halk bize yüzde elli dolayında bir oyla e, rey verdi, arkamızda diye düşünerek yine aynı yanlışları hayata geçirmek için mücadele edecek olurlarsa, işte o zaman biz Saadet Partililer, işte o zaman biz milli görüşçüler yine doğru bulduğumuzu haykırır, nefesimizin sonuna kadar haykırırız. Yine doğruları dile getiririz. Yine yanlışların önüne geçmek için var gücümüzle çalışırız diyoruz.